Bak şu daldaki karpuz.
Güzel oyuncu Esra Bilgiç 14 Ekim 1992 tarihinde Ankara'da dünyaya geldi. Eğitim hayatına Ankara'da başladı. Güzel oyuncu Hacettepe Üniversitesi Arkeoloji Bölümü ve Bilkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde eğitim aldı. Londra'daki Royal Academy of Dramatic Art'ta drama ve ses eğitimi alan Bilgiç, aynı zamanda piyano ve binicilik dersleri de aldı. Esra Bilgiç'in ilk televizyon deneyimi TRT1 ekranlarında 5 sezon yayınlanan ve büyük bir merakla takip edilen dönem dizisi olan Diriliş Ertuğrul adlı dizide Ertuğrul Gazi'yi canlandıran Engin Altan Düzyatan'ın eşi rolünde Halime Hatun karakterini canlandırdı. Tarih severler tarafından çok beğenilen dizide Esra Bilgiç de oyunculuğu da çok sevildi. Bu diziyle yıldızı parlayan güzel oyuncuya Kaan Taşener, Didem Balçın, Serdar Gökhan, Hülya Darcan, Levent Öktem, Hakan Vanlı, Serdar Deniz, Turgut Tunçalp, Mehmet Çevik, Cavit Çetin Güner, Hande Subaşı ve Osman Soykut gibi isimler eşlik etti. Diriliş Ertuğrul'un final yapmasının ardından Kanal D'de yayımlanmaya başlayan Bir Umut Yeter adlı dizide yer aldı. Dizide Derya Akar karakterine hayat verdi. Bir Umut Yeter setinde Tolgahan Sayışman, Hazal Subaşı gibi isimlerle birlikte rol aldı. Bu yapımla ekranlarda kısa süre yer alabildi. Bir Umut Yeter dizisi beklenen ilgiyi göremeyince 6. bölümde final yaptı. Daha sonra ise BKM Film imzalı ilk bölümü 14 Ocak 2020 tarihinde yayınlanan, yönetmenliğini Çağatay Tosun'un üstlendiği, senaryosunu Toprak Karaoğlu, Seda Karaoğlu ve Birol Tezcan üçlüsü tarafından yazılan aksiyon ve dram türündeki Ramo dizisinde yer aldı. Esra Bilgiç, Ramo'da Sibel Yıldırım karakterine hayat verdi. Ramo setinde güzel oyuncu Murat Yıldırım, Görkem Sevindik, Cemre Baysel, İlker Aksum, Yiğit Özşener, İdil Fırat gibi ünlü isimlerle birlikte rol aldı. 2020 yılında Adanış Kutsal Kavga filminin de Cemre Haznedar rolüyle başrol oyuncusu olarak rol aldı. Şimdi ise Gold Film'in üstlendiği dizi olan Kanunsuz Topraklar dizisinin Gülfem'i olarak ekranlara çıkmaya hazırlanıyor. Dizide güzel oyuncuya Uğur Güneş eşlik edecek. Özel hayatıyla da çok merak edilen Esra Bilgiç, Beşiktaşlı futbolcu Gökhan Töre ile aşk yaşamaya başladı.
Ve 2017 Ekim ayında Beşiktaşlı futbolcu Gökhan Töre ile sözlendi. 1 Ekim 2017 tarihinde dizi oyuncusu Esra Bilgiç ile Beşiktaşlı futbolcu Gökhan Töre dünya evine girdi. Düğünde çiftin nikah şahitliğini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan ile Beşiktaş Kulüp Başkanı Fikret Orman yaptı. 2 yıl evli kalan Gökhan Töre, Esra Bilgiç çifti ortak verdikleri kararla 17 Haziran 2019 tarihinde boşandı.